iki bin yirmi altı Boğa burcu için sıradan bir yıl değil. Bu yıl senin için hem kalbin, hem cüzdanın, hem evin, hem geleceğin sınanıyor. Venüs'ün getirdiği ilişki ve konfor teması Satürn'ün ciddiyetiyle birleşiyor ve sana diyor ki artık sağlam olmayan hiçbir şey ayakta kalmayacak. Eğer burcun boğaysa ya da hayatında çok önemli bir boğa varsa şimdi dikkatle dinle. Çünkü iki bin yirmi altıda herkes senin kadar istikrarlı olamayacak. Ama sen doğru burçlarla yan yana gelirsen bu yılı gerçekten hayatının dönüm noktası yapabilirsin. Boğa, senin doğanda yavaşlık, sabır, dayanıklılık ve konfor sevgisi var. İlişkide güven istiyorsun. Para tarafındaysa riskten çok sağlam adımları tercih ediyorsun. iki bin yirmi altıda gökyüzü özellikle sana şunu fısıldıyor. Artık rastgele insanlara zaman, rastgele işlere emek verme. Seçici ol, az ama öz olsun. Bu yıl senin için üç burçla kuracağın bağ hem aşk hem para alanında seni bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. Başak, Yengeç ve Oğlak. Devam etmeden önce dur ve bir düşün. Burcun ne? Sevdiğin kişinin ya da aklındaki insanın burcu ne? Bunu videonun altında mutlaka yoruma yaz. Çünkü iki bin yirmi altıda sizin aşk ve para uyumunuzun ne kadar güçlü olduğunu görmek belki de hayatındaki pek çok şeyi daha net anlamana yardım edecek. Belki de ruh eşin tam şu anda bu videoyu seninle birlikte izleyen başka birinin yorumlarında saklı. Şimdi gel Boğa burcu için iki bin yirmi altının en güçlü birinci eşleşmesine bakalım. Boğa ve Başak. Toprak elementi iki burç ama tamamen aynı değiller. Boğa daha sabit, daha keyif odaklı, daha yavaş ama sağlam ilerlerken Başak daha analitik, daha detaycı, daha planlıdır. iki bin yirmi altıda Merkür'ün retro döngüleri Başak enerjisini güçlendirirken senin hayatında da düşünerek, ölçerek, biçerek hareket etmeyi ön plana çıkaracak. Bu ikili yan yana geldiğinde aslında inanılmaz bir düzen kurma potansiyeline sahip. Aşkta Boğa ve Başak dışarıdan çok sakin, hatta belki biraz sıkıcı görünebilir. Ama işin iç yüzünde büyük bir sadakat, derin bir güven ve günlük hayatta paylaşılan küçük mutluluklar vardır. iki bin yirmi altıda bu ikili için en büyük hediye birlikte kurdukları düzen ve ev enerjisidir. Birlikte kahve içmek, aynı masada sessizce oturmak, aynı hedeflere doğru yavaş yavaş yürümek, bu yıl böyle detaylar Boğa ve Başak için altın değerinde olacak. Para tarafındaysa planlı harcama, ortak hedefler, birikim, yatırım, borç kapatma gibi konularda çok uyumlu davranabilirler. Boğa, acele etmeden sağlam adım atmayı sever, Başak ise her adımı hesaplayarak atar. Bu yüzden iki bin yirmi altıda iş kurmak, iş değiştirmek, ortak hedef belirlemek için en mantıklı çiftlerden biridir.
Tabii her çiftin bir sınavı vardır. Boğa ve Başak'ın sınavı da fazla düşünmek ve fazla eleştirmektir. iki bin yirmi altıda bu ikili her şeyi mükemmel yapma takıntısına kapılırsa ilişkiyi gereksiz yere zorlayabilir. Ama açık konuşup duygularını paylaşmayı başarabilirlerse bu yıl hem duygusal hem maddi anlamda çok güçlü bir temel atabilirler. Eğer sen boğa, partnerin Başak ise iki bin yirmi altıda birlikte attığınız her küçük adım bile geleceğinizi sağlamlaştıracak. İkinci güçlü eşleşme Boğa ve Yengeç. Burada Venüs ve Ay aynı masaya oturuyor. Yani kalp ritmi, ev, aile, duygusal güven ve şefkat temaları devreye giriyor. iki bin yirmi altıda ay düğümlerinin etkisiyle özellikle duygusal bağlar, aile içi ilişkiler ve ev kurma konuları oldukça önem kazanacak. Boğa ve Yengeç yan yana geldiğinde bu yılın ana temasını çok net yaşıyor. Kimi yanımda istiyorum, nasıl bir yuva kurmak istiyorum? Aşkta Boğa ve Yengeç son derece yumuşak, korumacı ve birbirine bağlı bir çift olabilir. Boğa, yengeçe fiziksel güven ve stabilite verir, yengeç ise boğaya duygusal sıcaklık, şefkat ve içtenlik sunar. iki bin yirmi altıda bu ikili için ev, taşınma, birlikte yaşama kararı alma, aile kurma, çocuk düşünme gibi temalar çok öne çıkabilir. Enerji şunu söylüyor: eğer birbirinizi gerçekten önemsiyorsanız bu yıl ilişkinizi bir üst seviyeye taşıma cesaretini bulun. Para alanındaysa Boğa ve Yengeç daha çok güvenli ve uzun vadeli yatırımlara yönelir. Ev almak, toprak, arsa, dekorasyon, aile odaklı harcamalar ve birikim iki bin yirmi altıda bu çiftin hayatında çok önemli olabilir. Zorluk ne? Boğa zaman zaman duygularını içine atabilir, yengeç ise hislerini büyütüp yanlış anlayabilir. iki bin yirmi altıda bu çift için en önemli ders kırıldıkları noktayı saklamak değil, paylaşmak. Konuşmayı öğrenebilirlerse hem kalp hem cüzdan tarafında gerçekten bereketli bir yıl yaşayabilirler. Eğer sen boğa, o yengeç ise iki bin yirmi altı sizi ya birbirinize çok daha yakınlaştıracak ya da devam mı tamam mı sorusuna net cevap verecek. Bu yüzden bu yıl duygularınızı hafife almayın. Gelelim üçüncü güçlü eşleşmeye, Boğa ve Oğlak. Bu ikili belki de iki bin yirmi altının en ciddi, en olgun, en sonuç odaklı çiftlerindendir. Toprak artı toprak ama bu sefer sahnede iş, kariyer, statü ve uzun vadeli başarı var. Plüton'un Oğlak üzerindeki etkisiyle dünya genelinde iş modelleri, sistemler ve güç dengeleri sorgulanırken Boğa ve Oğlak birlikte biz bu yeni düzende nerede olmak istiyoruz sorusunu sorma cesaretine sahip olabilir.
Aşkta Boğa ve Oğlak romantik jestlerden çok yan yana durmayı, zor günde birbirine destek olmayı, aynı omuzla yük taşımayı önemser. iki bin yirmi altıda bu çift birlikte zorluklardan geçebilir ama bu zorluklar aslında bağı güçlendirir. Yan yana savaş veren iki insanın kurduğu bağ sadece güzel sözlerle kurulan ilişkilerden çok daha derindir. Para tarafındaysa bu ikili bir nevi mıknatıs gibi olabilir. Oğlak uzun vadeli plan yapar, riskleri görür, yönetir. Boğa ise sabırla, inatla, istikrarlı şekilde bu planı hayata geçirir. Birlikte iş yapmak, ortak yatırım, şirket kurmak, yeni bir kariyer yolu çizmek iki bin yirmi altıda çok yüksek potansiyel taşır. Bu çiftin zorlu tarafı duyguları geri planda tutmalarıdır. Oğlak zaman zaman soğuk, mesafeli ve fazla kuralcı olabilir, Boğa ise içten içe ilgi ve sıcaklık bekler ama her zaman bunu söylemez. iki bin yirmi altıda Boğa ve Oğlak için en büyük anahtar hem hedeflere odaklanmak hem de arada durup birbirlerine yanındayım demeyi unutmamaktır. Eğer sen Boğa, partnerin Oğlak ise bu yıl hayatınızda büyük sorumluluklar alabilir, büyük kararlar verebilir ve bunların karşılığını da uzun vadede güçlü bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi bütün resmi toparlayalım. Eğer burcun Boğa ise iki bin yirmi altı sana diyor ki artık hafif ilişkiler değil sağlam bağlar, rastgele harcamalar değil bilinçli yatırım, geçici heyecanlar değil kalıcı huzur. Başak, Yengeç ve Oğlak. Bu üç burç senin için iki bin yirmi altıda hem aşk hem para alanında çok özel bir yere sahip. Her biri sana farklı bir şey sunuyor. Başak düzen ve netlik getiriyor, Yengeç duygusal derinlik ve yuva enerjisi sağlıyor, Oğlak ise güç, statü ve uzun vadeli başarıyı hayatına davet ediyor. Şimdi sıra sende. Burcunu ve sevdiğin kişinin ya da aklından çıkmayan o insanın burcunu yorumlara yaz. iki bin yirmi altıda sizin aşk ve para uyumunuz ne kadar güçlü, gel birlikte bakalım. Belki de ruh eşin tam şu an bu videonun altında senin gibi aynı soruları düşünen birinin yorumunda saklı. Ve unutma, en çok yazılan burç çiftleri için kısmet yolunda özel, detaylı ve sadece onlara özel videolar hazırlayacağım.